Arkadaşlar bugün bir takipçimle buluştum. Kendisiyle gerçekten harika, keyifli bir gün geçirdik. Kısa da bir vlog çektim bugün için. Şimdi lafı uzatmadan hızlıca vloga doğru geçelim.
Evet, reisim geldi. <laughs> Aldı beni. Böyle bir şeyle geldi, diyor ki abi seni öldüreceğim bugün.
Kendisiyle görüştükten hemen sonra gidip şöyle delikanlı gibi kokoreççiye gidip güzel bir kokoreç yedik ama o kısımları kayıt alamamıştım. Daha sonrasında da oradan çıkıp güzel bir kahve içmeye gittik. Motoruyla gelmişti. Motoruyla geldiği için bizi önce bir kokoreççiye, oradan da bir kafeye götürdü.
İki gözüm çiçeği bu sefer kahve ısmarlayacakmış bana. Kahve içerken oyun oynayacağız. <laughs> Abi dedim Mobile Legends oynayalım mı? O bile bekliyor beni. <laughs> Ne yapacağım? Nike bak Nike. Oynayamıyorum.
Kafede oturduktan sonra da dedik ki bir el Mobile Legends oynayalım. Oyuna girdik, böyle bir el attık. Oradan da şimdi size birkaç kesit koyacağım. Şu an kafedeyiz. Kahveleri yudumluyoruz, bir de pik atıyoruz.
Digi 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 digi. Gibi benim şeyim ya abi.
Aa, Hayabusa çıkmış. Niye kimse söylemiyor lan?
iPhone kaç abi o?
11. Düz 11. Al gel onları bize.
Varsa güzel. Geldi.
Çok güzel. Çok güzel.
Hop, üçü beraber. Çok güzel.
3 saniye.
2 saniye benim de. Hop. Çok güzel, çok güzel. Mükemmel oldu.
Bitti oyun. Bitti.
Evet, kahveyi de ona ısmarlatıyorum. Hem kendimi gezdirdim hem kahveyi ısmarlatıyorum. Mükemmel. Öde. Çünkü oyun attık taşıdım. Öde. Şimdi beni eve bırakacak. Abi istersen sen sür dedi. Dedim ölmek için çok gencim. Hayır istemiyorum. Beni eve bıraktı. 5 kere Müslüman oldum. Çok teşekkür ederim. Mükemmel bir gündü. Çok memnun oldum tanıştığıma. Kendine iyi bak. Yine bunu tekrarlarız ama beni öldürtme.
İzmir'e gidelim.
İzmir'e mi? Yok. <laughs> Yok. <laughs> Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.
Sonuç olarak gerçekten harika bir gün geçirdik. Kendisiyle böyle oyun hakkında, anime, hayat ve aklıma gelen birçok konu hakkında konuşma fırsatımız oldu. Gayet de eğlendik. Gayet her şey 10 numaraydı. Yani tekrarlanmasını ister miyim? İsterim. Ama Eren, buradan sana sesleniyorum. Lütfen ön kaldırmaya çalışma. Ve arkadaşlar, eğer siz de Manisa'da oturuyorsanız ve bizimle birlikte tekrar bu tür bir etkinlik yapıp buluşup konuşmak, sohbet muhabbet etmek isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.